Selam. Nasılız? İyiyiz, iyi. Fenerbahçe Kadıköy'de bir koydu, pir koydu. Türkiye'nin her tarafından ciyak ciyak sesler geliyor. Biz neymişiz ya? O yüzden mi altı haftadır hakkımızı yerken bu kadar mutluydunuz? Hakem facialarıyla en az on puanımız kaçırılırken niye kara gece olmuyor da Galatasaray son dört haftada dört galibiyet alırken hakem vasıtasıyla en az dokuz puan on puan almışken niye kara gece olmuyor da bugün kara gece ilan edildi acaba? İşte Fenerbahçe büyüklüğü. Biz bir koyarız, pir koyarız. Kudurun. Fenerbahçe yoksa Türkiye yoktur. Fenerbahçe Türkiye için mücadele etmektedir. Sizin gibi mason evlatları, tapınakçılar, Pensilvanya'daki köpeğin müritleri bizimle baş edemez. Boşa konuşmayın. Herkes neyin ne olduğunu biliyor. Yok Gustavo'ya kırmızı gösterilirmiş. Adam topa gidiyor, sarı bile gösterilmesi gerekmiyor. Josef'in pozisyonunda niye sesiniz çıkmadı beyler? Beşiktaş bizi yenince hepiniz mutlu oldunuz değil mi? <laughs> Bu lafta Fenerbahçe son sözü söyler. Bu sezon da son sözü söyleyecek ve o kupa bizim elimizde yükselecek. Siz istediğiniz kadar doksan altı ekibine dayanın. Ulusoy, Ağar, Mesut Yılmaz vardı ya, bir rahmetlik oldu. İstediğiniz kadar ona dayanın. İstediğiniz kadar Pensilvanya'ya dayanın. İstediğiniz kadar Bein Sports aracılığıyla B I P Spor yapılanmasının başında kalın. Katar sermayesiyle bir yerlere gelmeye çalışın. Hepinize lafım. Kudurun. Biz bitti demeden hiçbir şey bitmez arkadaşlar. Biz Fenerbahçe taraftarı başkanın da, yönetimin de, hocanın da, futbolcuların da arkasındayız. Bizi bölemeyeceksiniz. Ve aynen İstiklal Savaşı'ndaki gibi arkanıza baka baka gideceksiniz. Bu ülke size yar olmayacak. Hadi bakalım. Güle güle.